Diğer şeye gelince söylentiye göre gelecekte küçük deccal çıkacakmış. Şayet büyük çıkmışsa alemi İslam'da ve insaniyette sonra küçük çıkmaz. Zira krallar sonda gelir. yirminci asırda Marx gibi, Lenin gibi, Triçko gibi deccallar zuhur etmiştir. Hem nazari planda hem icra planında korkunç deccallar zuhur etmiş. Ve bu korkunç atom bombasının radyoaktif tesiriyle alem-i İslam'da nezle olmuş. Onların içinde de minyatör deccallar çıkmıştır. Küçük deccallar daha doğrusu. Bu kadar deccal zuhur ettikten sonra bundan öte deccal beklemek biraz safdillik olur. Marx bir deccaldır. Lenin de bir deccaldır. Triçko da bir deccaldır. Engels de bir deccaldır. Ve sonra onlara bakıp da insanlık aleminde muttasıl inkılaplar yapan, bu inkılapları temsil eden, gözü dönmüş bütün inkarcılar derecesine göre deccaldır. Deccal çok yalancı demektir. Hakikati inkar, hakikati kainatı inkar, üluhiyet hakikatini inkar, çok yalancı demek, müthiş yalancı. O kadar ki kendi yalanına kendisi dahi inanacak kadar yalancı.